Merhabalar, ben Kırıkkale Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Bilgisayar Programcılığı Bölümü iki bin yedi sıfır elli otuz numaralı Şeyma Senanur İplikcioğlu. Bugün sizlerle MATLAB kursumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. MATLAB kursumuzda bugün on birinci bölüm olan Logical Arrays bölümümüzdeyiz. Bu, e, bu videoda e, kursumuzun diziler bölümünü işleyeceğiz. Gelin beraber başlayalım. Burada diyor ki bana büyüktür, küçüktür, eşittir, eşittir ve e, yakın eşittir gibi ilişkiler, işleçler iki değer arasında karşılaştırmalar gerçekleştirir. Eşitlik veya eşitsizlik için bir karşılaştırmanın sonucu bir doğru veya sıfır yanlış olur diyor. Bendense burada diyor ki küçük ilişkisel operatörünü kullanarak p'nin dörtten küçük olup olmadığını test edin. Çıktıyı x adlı bir değişkene atayın diyor. Bunu yazalım. X diyorum eşittir pi küçüktür dört. Çalıştıralım. Çalıştı kodumuz. Test ikiye geçiyorum. Burada da bu kısımda ilk önce bana diyor ki ilişkisel operatörleri kullanarak bir diziyi tek bir skaler değerle karşılaştırabilirsiniz. Sonuç orijinal diziyle aynı boyutta bir mantıksal dizidir. Bendense dörtten küçük elemanlar için V bir vektörünü test edin. Çıktıyı y adlı bir değişkene atayın diyor. Yazalım bunun kodunu da. Y diyorum eşittir V bir küçüktür dört. Çalıştıralım. Bakın burada bana değerlerimi vermiş oldu. Test üçe geliyoruz. Mantıksal bir diziyi bir dizi dizinin olarak kullanabilirsiniz. Böylece MATLAB karşılık gelen dizinin bir doğru olduğu dizi öğelerini çıkarır. Bu örnek V birin altıdan büyük olan tüm öğelerini çıkarır diyor. Buradaki örnekte bize açıkladı. Bizdense bu kısımda V birin dörtten küçük tüm öğelerini içeren bir Z değişkeni oluşturun. Oluşturalım. Z diyorum eşittir V bir parantez içerisinde V bir küçüktür dört. Çalıştıralım. Bakın burada bana Z'nin verdi.
Devam ediyorum. Task dörde geldik. İlk önce bana açıklama kısmında diyor ki mantıksal indekslemeyi iki farklı diziyle de kullanabilirsiniz diyor. Burada gösteriyor bende bana. Sonrasındaysa V birin diyor dörtten küçük olduğu yere karşılık gelen örnek öğelerini içeren bir diyor A değişkeni oluşturun diyor. Oluşturalım. A diyorum eşittir sample parantez açıyorum. V bir küçüktür dört. Çalıştıralım. Bakın çalıştırdığım zaman bana istediğim bilgileri vermiş oldu. Devam ediyorum. Geliyorum task beşe. Burada da bana açıklama kısmında diyor ki bir dizideki değerleri yeniden atamak için diyor mantıksal indekslemeyi kullanabilirsiniz. Örneğin X dizisindeki dokuz yüz doksan dokuza eşit olan tüm değerleri bir değeriyle değiştirmek için bu söz dizimini kullanın. Gösteriyor bana nasıl kullanmam gerektiğini. Sonrasındaysa benden istediği dörtten küçük herhangi bir değerin sıfır değeriyle değiştirilmesi için diyor V biri değiştirin diyor. Gelin benden istediğini yapalım. V bir diyorum, parantez açıyorum. V bir küçüktür diyorum dört. Sonrasında eşittir koyuyorum, sıfır diyorum. Bakın benden V birin istediği değerleri geldi. Devam ediyorum. Ve bölümümüzün son kısmı olan Future Practice kısmına geldim. Burada da bana diyor ki and yani ve, or mantıksal e, işleçlerini kullanarak mantıksal karşılaştırmaları birleştirebilirsiniz diyor benden bunları kullanarak. Sonrasındaysa diyor ki altıdan küçük ve beşten büyük değerleri bulmak için diyor bu işle, e, işleci kullan diyor. Kullanmış. Sonra da diyor ki altıdan büyük veya ikiden küçük değerleri bulmak için de diyor bu, bunu kullan. Ve örneğini gösteriyor bize. Benden de örnekteki diyor on ile yirmi arasındaki değerleri çıkarmayı deneyin diyor. Yapalım bunu. X diyorum eşittir Sample parantez açıyorum. Sample küçüktür diyorum. yirmi. Sonra imlecimi yapıyorum. Sonra tekrar sample diyorum. Bu sefer de büyüktür on diyorum ve çalıştırıyorum. Bakın bana değerleri vermiş oldu. yirmiden küçük, on dokuzdan büyük, e, ondan. Böylelikle on birinci bölümümüzün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.